You call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni karşınızdayız. Bugün Build Battle oynuyoruz. Yanımda Aziz var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet kanka, hemen odaya girelim. Yani gir.
<laughs> Evet, girelim. Ee, bu arada arkadaşlar Barış efsane skin. Yeni skin. Ama eski yeni skin dedim şey ya.
Aha. Ee, evrim geçirmiş hal diyelim ona.
Aynen. Çünkü yani aynı skin sonuçta.
Değişmedi abi. Sonuçta önde B falan yazıyor. Ee, zaten ben bir oylama yaptım. En çok bu skin'i seçtiler. Ara sıra ama nostalji olsun diye eski skin'i de kurarım. Çünkü eskinin tarzı birazcık eskimiş gibiydi kanka, değil mi?
Aynen, basketbol.
Basketbol bir tane hemen pota yapalım. Çok zorlamaz bizi düşünüyorum. Diye düşünüyorum.
Düşünüyorum.
<laughs> Ya bir şey yaptın sen bana ya. <laughs> Öyle konuşa konuşa. Hayır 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 hayır. Sosyete basket şeyi yapacağız.
Biliyorum ya.
Kanka sosyete değilim ama biliyorum.
Anasını satayım ya. Böyle tövbe tövbe. Şimdi müdüre saydırmak istemiyorum.
<laughs>
İzinli olduğum halde yok yazmış arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, bu ne ya?
Milleti kandırıyorsunuz.
Çok mu uzun oldu lan bu?
Yok oğlum ama smaç basarlar gar buraya aman ha kız şunu.
Dur. Tamam tamam tamam. Ta daha kısma.
Daha ne yapayım oğlum? Düşünsene buradan buraya, ben buradan ba smaç basacağım Barış. Barış bak bak.
Dur.
Bak bak bir bak.
Ya tövbe sümme aşağı.
Bak bak.
<laughs>
Endavia. <laughs>
Gel şuraya.
Geldim.
Efe, verdiğin efektlere daha çok gülüyorum kanka.
Endavia.
<laughs> Kanka iki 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 ne ya? Şuradan bir. Buradan bir. iki iki. Tamam. Helal olsun he.
Yapıyorsun ha da böyle olmayacak o. Şöyle olacak. Ya.
Tamam, şimdi buraya birazcık daha şey yapalım.
Ah.
Güzel.
Moralim bozuldu bak şimdi ya.
Bozulmasın kanka.
Oğlum düzeltir değil mi?
<laughs> Evet. Ama onda kalamıyor ki zaten.
<laughs> Biliyorum. Da yani yarın da gitmeyeceğim abi.
Niye lan? Git oğlum manyak.
İzinliyim abi, izinliydim.
Kalırsın malırsın amına koyayım.
Ha.
Kalmazsın değil mi lan?
Lan. Be amına koyayım.
<laughs> Tuvalet oldu amına koyayım bu.
Buraya çok Clans'ta smaç basacaklar gari. Devler basacak bunu smaç.
Kanka böyle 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 böyle. Bir de ne olur basket şeyinde, potasında?
Ortasında şey oluyor, siyah çizgi oluyor.
Siyah ama biz onu kırmızı yap, turuncu yapıyoruz.
Ne alaka?
Dur be. Basket. Ya basketbol. Basket. La ben videodaydım değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bir şey olmaz değil mi lan?
Bilmiyorum.
Videoya.
Bende olmuyordu.
Haydi direkt Google'a geçtim yazdım.
İşte böyle bir şey abi.
Ee, hayır, kırmızı çizgilerle oluşan bir şey. Red.
Buralarda böyle abi bunun.
<clears throat> Dur dur dur.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne ya? Aa. Sen de var ya.
Kötü hissettim kendimi ya, bir dakika ben deprem.
<laughs> Depresyona mı girdiniz?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<laughs>
Anasını satayım, biri yok yazıyor, diğeri ağzımıza giriyor.
Ağzına mı giriyor?
<laughs>
<laughs> Kanka.
Dışarı çıkacaktım ama ama dedim siktan torospu. Tövbe tövbe.
<laughs> Ya Allah.
Pardon. Burayı vallahi kes.
<laughs>
<laughs> Oğlum vallahi bak kesin bir de izler bak korkuyorum. <laughs> Geçeceğim sınıfı da kalırım amına koyayım.
Kanka dur. Aha. Aha. Aha.
Tövbe tövbe.
<laughs> Cobweb.
İşte ben de onu diyecektim.
Aha. Aa, bunu aşağı doğru indir böyle kanka. Bir tane basket topu yapmamız turuncu. Gare.
Gari.
<laughs> Hayır, çok tepki aldın kanka. Çok küfür ediyormuşsun videolarda.
Ya özür dilerim arkadaşlar da yani nasıl etmeyeyim?
<laughs>
<laughs>
Ya
He.
etmeyeyim.
Kanka şurası siyah olacak ya.
Siyah boş ver. Onun yerine ya of tamam. Hiç şey yapmaya gerek yok abi. Böyle yapalım.
Tamam çok biliyorum sen.
Ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Anlaşalım. Aa kanka, ortak noktayı bulduk.
<clears throat>
Değil mi kanka?
Tamam.
<laughs> Bu ne abi? Tamam. Ee, dur. Abi çabuk bir tane basket topu yap. Yere ama, yere yere.
Yere mi?
Yere hemen bir top şeklinde yap basket topunu. Hani bizim yaptığımız küre gibi.
Çok biliyorum zaten o işleri ben de.
Abi az önce yaptın. Seni buldum ben de niye? Şimdi yapamam mı diyorsun yani ha? Böyle mi olduk ha?
Yaparım. O devamsızı düzelttireceğim anasını işin yoksa ya.
Tamam kanka, videodayız, bekle.
Abi ama abi ayıp ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<laughs>
<laughs>
Kanka ben buraya surat çizdim.
Hayvan gibi şey çiziyorsunuz ya.
Dur.
Aman karnım bir şey oldu bak.
<laughs>
Moral denen bir şey bırakmıyorlar adamda ya.
Bu ne kanka?
İzin alıyoruz yok yazıyor. Sövdü mü de sövdük olur.
Kanka dur dur, ha, iç, içe doğru.
Dur deme bana.
<laughs>
Yeter gar ya. Ben yaparım.
Ya tamam.
Beni karışma.
Tamam.
Of.
Burada çok bu, bu, bu battle istiyorlar kanka, sebebi ne?
Build battle.
Tamamdır. Şimdi şuralardan da şey yapacağız. Çizgi çekeceğiz.
Bir şey diyeceğim ya, bu top bu, buraya girmez ki.
Girer o, girer.
Girer mi?
Ha. Oraya Angelina Jolie'nin bilen şey girer.
Neyi? <clears throat> Bu arada ee, ne diyelim?
Bana abone olmayı unutmasınlar.
Evet. Ah, Aziz.
Ah, ulan moral denen bir şey bırakma.
<laughs> Ya Aziz. Videoda bunu kaç kere söyledin kanka? <laughs>
Tamamdır.
Kanka moralim bozuk, bozuk olunca neden komik oluyorsun?
Nesi komik ya.
<laughs>
İşin yoksa yarın bir daha gidecek annem oraya.
Ee, şey diyelim. <clears throat> Yaza özel yeni seriler başlamayı düşündüm ve e, yaza özel bir tane funny montaj izleyeceğim arkadaşlar. Ee, yani siz de hazırlıklı olun yani. Yani düşünüyorum. İnşallah yaparım öyle funny montajı üşenmezsem ki üşenmem büyük ihtimalle, çok yapasım geldi. Ee, öyle değil mi Aziz?
Akşam.
Ha.
Ok veriyorum.
Oo güzel olmuş. Ben buna poop veririm. Kanka güzel olmuş, ben buna poop veririm.
Ben ok verdim, adam yapmış yine.
Aynen ben ok yaptım.
Nice wow. Yani nesi wow, nesi wow.
Ok yap.
Oh.
Abi, abi oha.
Good. E, İnternetten mi bakmış hepsi de ama.
Biz baya büyük bir şey yaptık kanka. Ben buna poop veririm. Herkes güzel yapıyor gibi. Ee, yani onun dışında. Kanka bizimki daha gerçekçi oldu bence ya.
Bizimki aynen. Büyük oldu bizimki.
Ben buna poop veririm.
O bizden basketbol istedi. Bunlar gitmiş basketbol izlemeye yapmış. Bu pupası.
Abi Allah aşkına sahanın büyüklüğüne bak, potaya bak.
Değil mi? Asıl amaç pot abi.
Aynen abi.
Gerçi bunu daha rahat smaç basılabilir. Uçmaya gerek yok smaç yapmak için.
Ha bizim okulda vardı böyle bir tane küçük şey.
Oo, bu da bu da bu, bu tarafa baksana, bu tarafta pota yok.
Bu ne abi?
Poop veriyorum ben bunu.
Ama hani şu yaratıcı olmuş, o yüzden ben buna poop, poop veririm.
E, tabii yaratıcı. Okey verdim hadi ben. Bu berbat, süper.
<laughs> Abi sadece basketbol topu yapmış.
Onu da yapamamış.
Aynen.
Görmemiş. Topun hangi renk olduğunu bilmiyor da.
<clears throat> Aziz aşağı Legendary Please yazsana kanka.
Bu zaten e, süper poop.
Bence de ya çok. Keşke zemin ekleseydik kanka ya. Zemin niye eklemedik ki?
Değil mi?
Zemin eklemeyi yazmışsınız bu arada arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Demi Lovato.
<laughs> Senin bu esprilerin beni öldürecek Aziz. Kanka poop.
Poop aynen.
Ee,
Bizimkine benzemiş, o yüzden bunu okuyarım.
ben de ok veririm. Biz iyi yaptık çünkü. Allah'ım nasıl bir ego.
Aha. Lego.
Oh! <laughs> Nice.
Biri legendary verdi şurada.
Var mı?
Vallahi gördüm.
Ama iyi yaptık abi.
Sıfır. Az iyi yapmışsın dedi.
Benim fikrimdi.
Ben Emre. <laughs>
<laughs> Kanka bu da puplu hak ediyor ya.
Buna ben ok verdim. Bu verdim yanlışlıkla.
Oha.
Aynı şey lan.
Güzel değil, güzel değil dedim, kötü değil lan. Ben buna okey veririm.
Ben de okey verdim. Ulan bit gari lan ana.
Oha bu. Abi bize bakarak daha iyisini yapmış lan bu.
Ya yok be, şeyi yok oğlum bunun. Şey atacak yeri yok. Ben bunu ok veriyorum.
Ha.
Hatta pul veriyorum.
Doğru. Ben hak verdim.
Aa, birinci olduk. Bir puan.
Ve birinci olduk, harika.
Bir puan ha. İkinci altmış dört.
Bir puan. Thank you very much.
Really? Really?
<laughs> Really diyor. Ya ee.
Ha, yediremedin, kıskandın.
ee. <laughs>
Ha.
Allah'ım yarabbim ya. <clears throat> Hemen ikinci parta geçeceğiz arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum.
Ne bitirmesi oğlum? Ay yanlış odaya girdim, bir dakika dur.
Bitti. Bu ne lan?
<laughs> Dragon şeyine girdim, bekle.
<laughs> Ya Aziz ya. Videoyu bok ettin.
Dur. Tamam, bir sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi. Aziz.
Ne dur.
Ha. Evet arkadaşlar, e, Aziz'in teknik bir aksaklığı.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. <clears throat> İşte e, değişik serilere başlayacağız.
Dur.
Onu söyleyeyim, değişik böyle kendimize özgü falan bir şeyler de yapmaya çalışacağız Aziz'e falan yani.
Aynen de.
Yazın Volvo'da çekeriz herhalde.
Aynen.
Sen bence konuşsan kanka diyorum.
Moralim bozuldu kanka ya.
Sikeyim moralini diyeceğim de zaten kanka.
Ama izinli olduğum günde yok yazıyorsun.
Tamam, videodan sonra üzülürüz.
<laughs>
Bir, birlikte birlikte ağlarız.
Bir üç köprü.
Köprü mü?
Evet.
Ah, build yapmaktan ciğerim soldu ya. Yine demir bloktan yapalım.
Tamam, yaptım ben.
Ne?
Köprüyü.
Bu ne ya? Ya sen beni dinlesene. Benim aklımda oluşuyor zaten direkt. Abi sen bana birazcık yardım et bence. Tek başıma yapıyorum. Az baskın yap <laughs> yazıyor oyunda. <clears throat>
<clears throat>
Kanka ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Gel şuraya işte, sıkıntı orada.
Ne yapacağız?
Şöyle çıkar bir yukarı doğru.
Ee?
Böyle arabaların geçtiği köprüler gibi yapacağız.
Ha, İstanbul Boğaz Köprüsü.
Yani burada yani tabii abi ondan kasıttır herhalde. Hani. <clears throat> Tamam, buradan da yukarı, buradan aşağı inecek kanka.
Yani şu şekilde böyle.
Yani. Ben bir, öbür tarafından değil mi?
Bu <clears throat> ha, bu yapınca çok konuşamıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın yani.
Benim moralim bozuk, ondan konuş.
<laughs> Ulan Aziz. Ulan Aziz.
Yeter lan gari.
Buraya böyle uzatıyoruz arkadaşlar.
Uzatmayı da iyi yapıyorsun ha. Kanka bir dakika, bir uzun bir kısa oldu bunun ya.
Aziz komik miydi?
<laughs> Bir uzun bir kısa oldu bunun. Nedeni?
Mal. Senin yüzünden. Aziz ya. Ya Aziz.
Ha buradan bir bloktan koyacakmışız. <laughs> Hmm.
Aziz.
Dur.
<laughs>
Ya bir çek git önümden ya.
Kanka işte burayı böyle yapıyoruz, tamam mı?
Ee, tamam.
Bunu uzatıyoruz, sonra aynı şekilde yukarı çıkacağız.
Hmm.
Kaç blok çıkmışız ama orada şimdi, orası önemli yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı. <clears throat> Tamam. altı blok çık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
üç, dört, beş, altı aynen. Ondan sonra da şunları birleştir.
Hı, tamam.
Ee, aynen böyle aşağı indireceğiz.
Böyle aşağı indiririz komple.
Sonra ben de buraya bir tane yol yapıyorum, tamam.
Siyah böyle şey yap, şeritli yap.
Aynen aynen anladım ben demek istediğini.
Sen zor bir şey demedim ki, anlamayacak bir şey mi vardı?
Yo hayır. Bence biz yanlış şey düşündük. Ya da doğru şeyi düşündük. Değil mi?
Aynen aynen.
Ne aynen dedin abi? Onu bir söylesene, ne aynen? Abi çok kaf- kafam karma karışık oldu şu an, biliyor musun?
Doğru şey düşündüğüm zaman. Sen mi ben mi?
<laughs> Serdar. <laughs> Kanka dur. Öz dur.
Ah.
Tamam. Yapmaya devam et.
Yolu buldan yapıyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Um, ya ben biliyorum.
Aziz.
Hı, bak yol şu şeyden olacak bak. Bundan olacak.
Sonra da beyaz yünle değil mi?
Hayır, siyah.
Ya hayır hayır, beyaz yünle çizgi. Şerit çizgisi.
Şerit beyaz mı olur?
Evet.
Hangi ülkede gördün?
Bekle ya. Şerit beyaz olmaz mı abi?
Şerit doğru beyaz olur.
Manyak ya.
<laughs>
<laughs> Bir kafamı karıştırdım, bir siyah diye hay, böyle şey oldu. Kafama yerleşti şimdi.
Hayal ediyor bir de.
Harbi. <laughs> Yani nasıl olur diye bir düşündüm de. Gözükmez ki, ne anlamı kaldı şeridin?
Bak yeter gari, vallahi sinirim bozmaya başladı bu hoca ya.
Ya ne yapıyor şu an hoca sana? <laughs>
<laughs> Telefonun kendi müziği oğlum, ne yapalım? Verdiğim müziğe bak ya.
Allah'ım ya. Aziz.
Ah.
Ben mi sen mi?
Arkadaşlar ne yapayım, yorumlarda belirtin ya.
<laughs> Yarım kasma çabası olur.
Valla. Yok be valla bu sefer moral bozuldu ya.
Kanka zaten bu videoyu yüklediğime kadar bir şey, her şey olmuş olur, <laughs> sen merak etme.
<laughs> Değil mi? Demi Lovato.
Ya Aziz bu ne?
Şerit işte şerit.
<laughs>
Ana. Ortadan araba geçecek, sağdan soldan yaya veya bisiklet.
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 Güzel yaptın ha. Bir tane arabaya pak mı lan?
Ha yap. Aman ha yaparsın da çok tutar diyor.
Çok tutar. <laughs> Tutar.
Benim asma çabaları.
Tutar ki.
İyi yap hadi. Ben yapamıyorum. Ben moralim bozuk.
Ya. Manyak.
Lastiklerini ben yapıveriyorum hadi.
Tamam.
Tamam, o kadar lastik bulur ya.
<clears throat> Konuş lan birazcık videoda.
Ha sıkı sıkı sıkı.
Harbi konuş.
Lastiklerini yaptım hadi.
Aziz harbiden konuş.
Oğlum vallahi moralim bozuk diyorum ya.
Ya olsun konuş.
Tofaş yapacağım ben buraya.
Kendi videonda moralim bozuk dedim, benim videomda moralim bozuk.
Kendi bana videomda şeye bakamadıydım ki, okula bakamadıydım ki.
<laughs> Neden baktın ya? E-okul. Artı dokuz korku oyunu kanka.
Tamam, Tofaş'ın kırmızısından yapıyorum ben buraya.
<laughs> İyi lan yapıyorsun gari.
Aman ha.
Aman ne. Kanka yalnız bizimki bayağı iyi oldu.
Evet.
Biz yine birinci olacağız büyük ihtimalle. Kendimiz, kendimizi geliştirdik arkadaşlar bu arada bu şeyde. Ve çok build battle istiyorsunuz, o yüzden çekiyoruz bu kadar sık. Kanalda şu an son, şu an ne? üç video build battle mesela. Ama biz rahatsız değiliz yani. Hemen hemen çıkan bir şey.
Evet. Ver ha ver ha ver.
Ho vere ho.
Bunu polis aracı yapacağım hatta ben.
Köprüde polisin ne işi var?
Style. Ne, ne alaka?
Seninki ne alaka?
Köprüde polisin olmaması alaka mı yani?
Değil mi?
Değil.
Cidden mi?
Evet. Hiç mi görmedin? Gerçi bizim burada köprü yok, ne alakaysa.
Gör. <laughs>
Tamam yaptım kanka, araba bitti.
Hadi lan.
Üstüne bir de um, kırmızı ve blue. Bakalım nasıl duracak.
Oğlum bu araba mı ya? Uzay mekiği yaptın amına koyayım ya.
E, konuşma be. Üf, al.
<laughs>
Dur şuradan da önünden çıkıştı.
Artı dokuz polis şeyi. Aracı.
Tamamdır.
İyi çava var. Ay ay Aziz. Bakalım kaçıncı olacağız kanka, bu ikinci değil mi?
yedi minin. Oo siktir.
Oha, kendimden utandım.
<laughs> Tamam abi, epic veriyorum.
Ben good veriyorum.
<laughs>
Ya o kadar güzel olmamış, araba falan yok çünkü.
Tamam. <laughs> Bunun desen yolda tadilat var.
Bence bu bilerek yapmış yolu.
Süper poop verdim.
Ah.
Ben de super poop verdim kanka. Ay ay çok yorgunum bu arada, ben de çok konuşamıyorum arkadaşlar.
Amına koyayım iki, iki dakika üç dakika önce çok mutluydum ya.
<laughs> Ben de iki üç dakika önce böyle Azim videosunda falan eğlenceliydik yani.
<laughs> Moralini bozuyorlar insanın ya.
Kanka buna
Koskoca müdür hata yapar mı ya?
super poop verdim.
Ben de. Koskoca müdür hata yapar mı ya? Bu ne oğlum ya?
Kanka bence biz en iyisini yaptık ya. Yine birinci olacağız gibi bir his var arkadaşlar şimdi.
Ben ikinci, ikinci veya üçüncüyüz gibi geliyor bana.
Oh yeah. Niye?
Çünkü abi ilk adam <laughs>
Oh.
Legendary.
Impossible.
Legendary yazısı sahne bitti amına kodumun.
Im- impossible. Yanlış yazdım impossible değil mi kanka?
Impossible. Hayır doğru yazdın.
Ha.
<laughs> Gülüşe.
<laughs> Aziz.
Oo.
Funny montajı şey koyacağım kanka. Ee, senin vardı ya, ya ee, bir tane korku montajımızı yapsak kaç saat sürer demiştin ya sen bir de.
Hmm. Hmm.
Oraya alacağım.
E, e, e.
<laughs> Aynen aynen aynen. O hangi videoydu kanka?
Şey, Dead Story.
Ha.
Ha.
Diğer adıyla.
Ölü hikayesi.
Hmm.
Aman ne, bunun da köprüsü olmamış.
Birinci olduk yine ya. İş. Bayağı kendimizi geliştirdik aslında. İlk başladığında oynamaya başladığımızda mesela bundan önceki bölüm on dördüncü falan olduk.
<laughs>
<laughs> Yani o sonuncu olduk ya. Ama o kadar kötü yapmamıştık abi.
Demin demin birinci olduk abi.
Hele o kasede balık saçmalığı.
Onda üçüncü olmak.
Evet o birazcık, o daha çok saçmalıktı bence.
Aa, ikinci olduk.
İkinci, ay senin dediğin çıktı. Oğlum birinci nasıl doksan yedi? Abi şike.
Dedim abi bu adam birinci olur, biz ikinci veya üçüncüyüz dedim.
Şike var.
Dedim sana dedim.
Neyse arkadaşlar, ilkinde birinci, ikincisinde ikinci olmayı başardık. Aa.
Yani birinci de birinci, ikinci de de ikinci olduk.
Aynen çok, oha çok güzel oldu lan.
Ha, video bitti, moralim bozuk.
<laughs>
Bana abone olmayı unutmayın.
Aziz'in kanalı da aşağıda değil arkadaşlar, hemen <laughs> kanalıma girdiğiniz zaman e, yanda tıklayıp bana da abone olabilirsiniz olmadıysanız. E, zaten olduysanız olamazsınız. Neyse çok saçmadım. E, bu bölüm işte çok hareketli olmadık. Benim, ben de yorgundum üstüne üstlük, Aziz de biliyorsunuz zaten amına koyayım.
<laughs> Abi şimdi girdim e-okula, şimdi baktım ama düzeltiriz yarın herhalde ya, değil mi?
E,
Düzeltirler.
evet. Niye şimdi kendini teselli etmedin de videonun başında et, etmedin kanka ya?
Yani. <laughs>
<laughs> Evet. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya bir iki bin like falan gelirse mutlu oluruz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.